Kur'an'da olmayan hiçbir şey almam. Dinde de Kur'an'da geçmeyen sözler alınmaz. Sözü kendi kendiyle çelişkilidir. Çünkü neden? Bu sözün kendisi Kur'an-ı Kerim'de var mı? Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh sahabedir. Onun çok güzel bir kitabı var. Es-Sahifetus Sadika. Böyle bir kitabı var. Burada 1000 kadar hadis-i şerifi yazmış Peygamberimizin emriyle. İnkar etmenin belli bir yöntemi olur. O yönteme uyarsa zaten alimlerimiz almamış. Alimlerimiz bu hadis sahihtir, bu hadis hasendir, bu hadis zayıftır, bu hadis uydurmadır diye zaten ayırmış. Bu 5 şarttan geçmedikçe biz bu hadisi peygamberimizin sözüdür diye aktaramıyoruz. Peygamberimizin ağzından Kur'an-ı Kerim de çıkıyor, kendi sözleri de çıkıyor. Biz hangisinin Kur'an ayeti, hangisinin peygamberimizin sözü olduğunu da nereden biliyoruz? Yine peygamberin beyanıyla biliyoruz. Sahih hadis grubuna girmiş. Gençler garibim zannediyor ki peygamberin sözüdür diye ne anlatıldıysa alimler almış. Sonra bana kulaktan kulağa oyunuyla cevap veriyor kendince. Öncelikle insanların günümüzde yaşayan alimlere karşı olan saygısını, güvenini kırmaya çalışıyor. Sonra müçtehitlere, İmam-ı Azam'a, İmam Şafii'ye vesaire olan güvenimizi kırmaya çalışıyor. Sahabeye, o hadis-i şerifleri peygamberimizden alıp bize aktaran ravilere karşı güvenimizi kırmaya çalışıyor. Daha sonra doğrudan hadis-i şeriflere ileri giderek peygamberin ağzından bile duysam beni bağlamaz diyecek kadar haşa. Böyle söylüyorlar. Son olarak da Kur'an-ı Kerim'i inkar ettiriyor zaten. Deist falan yapıyor. Yapabilirse ateist yapıyor. Allah'ı da inkar ettiriyor. Maalesef günümüzde biliyorsunuz hadis-i şerifler hakkında şüpheli sözler özellikle gençler arasında çok var. Yani bu arkadaşlar hadis-i şeriflere şüphelidir, hadis-i şeriflerin yazıldığı dönem tam belli değildir, hadis-i şerifler geç yazılmıştır, aradaki ravilerde sıkıntı vardır gibi sözlere aldandıkları için çoğunluğuna hüsnü zannediyorum. Yani gerçekten o sözlerin aslı var zannedip şüpheye düşüyorlar. Yani tek kaynak Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'den başka hiçbir söz hadis-i şerif bile olsa kabul etmeyiz gibi sözler söylüyorlar. Normalde buna cevap vermek aslında çok yersiz bir şey. Daha doğrusu bunların işleniyor olması bizim için bir eksi puan. Bizim çok daha ayrıntılı, derin ilmi konularla uğraşmamız gerekirken biz hala şundayız. Hadis-i şerifler delil olur mu? Bu bizim zamanımızın bir hastalığı maalesef. Yine ondan daha da önce kendi evlatlarımıza Kur'an-ı Kerim'in hak olduğu mucizelerini falan ispat etmeye çalışıyoruz. Delillerini söylemeye çalışıyoruz. Bu da bizim açımızdan bir eksi puan. Alimlerimiz mesela İmam Suyuti kendi 14'lü 15'li yaşlarda yazdığı bir sürü kitap var. Ve çoğunu beğenmemiş, sonra yakmış. Hoşuna gitmemiş. Yakmış. Şimdi biz o seviyede miyiz? Değiliz. Hadisini yani kitabını okuyacağımız İmam Nevevi Hazretleri de çok büyük bir hadis alimidir. Hatta İmam Zehebi onun hakkında hadis imamlarının önderi, güneşi, başı filan diyor. O kadar eserlerini topladığınız zaman, İmam Gazali Rahimehullah yazdığı eserleri topladığınız zaman ki bu eserler elle yazılı. Bunları topladığınız zaman adamın, yani adam gibi adam manasında söylüyorum, günlük olarak 12 sayfa yazması gerekiyor hayatı boyunca. Hadi buluğ çağını çıktım. 12 yaşından itibaren her gün hiç eksiksiz 12 sayfa yazması lazım ki o kadar kitap yazsın. Bu çok acayip bir şeydir. İmam Muhammed'in Kitab-ül Aslı vardır. Yine Ahmed İbn Hanbel'in 52 ciltlik müsnedi vardır. 52 ciltlik müsned elle yazılmış, ta tabi'in döneminde yazılmış bir kitap.
Ve bizde sözde yazıcı var, bizde sözde bilgisayar var, bizde sözde bilgi çağında ve araştırma çağında olduğumuz için bilgiye hızlı ulaşmak var. Benim daha çok kitap yazmam lazım sözde ama bereketi olmuyor. İkinci sıkıntımız, daha onu diyorum. Adam 52 ciltlik hadis kitabını Allah'ın katında adamlardan yazılacak şekilde yazıyor. Biz daha hadislere inanılır mı inanılmaz mı onu tartışıyoruz. Bizim eksiğimiz. Bir sonraki nesilde Allah bunu düzeltmeyi nasip eylesin bize. Amin. Şimdi önce şunu bilelim. Hadislere iman diye bir şey var mıdır? Vardır. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'le beraber Allah peygamberimize Kur'an'da geçmeyen, namazda okunmayan başka şeylerde vahyetmiş. Buna vahyi gayrı metluv deniyor. Yani ne demek? Namazda okunuşu olmayan vahiy. Bunun çok delili var. Mesela Necm suresinde Allah şöyle buyuruyor. Bismillah. Ve mâ yantiku anil heva. O kendi hevasına göre konuşmaz. İn huve illa vahyun yuha. Ona ne söz söylüyorsa ona vahyedilen bir bilgi üzerine konuşur. Yine Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Onlar aralarında çıkan bir ihtilafta seni hakem tayin edip de sonra senin vereceğin hükme hiç kalplerinde bir sıkıntı olmadan itaat etmedikçe gerçek manada iman etmiş olmazlar. Allah imanın gerçek olmasını peygamberin verdiği hükme bağlıyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim dışında peygamberin hüküm vermesini de Allah kendine nispet ediyor. İmana bağlayacak kadar. İsa Aleyhisselam gelip Tevrat'tan sonra, Musa Aleyhisselam'dan sonra insanlara tebliğ yaparken Kur'an-ı Kerim'de onun sözü şöyle anlatılıyor. İsa Aleyhisselam diyor ki: "Ve musaddikan lima beyne yedeyye minet Tevrat." Kendimden önceki Tevrat'ı doğrulamak adına geldim. Ve لِأُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ. Size daha önceden haram kılınmış bazı şeyleri ben serbest etmeye geldim. Yani Allah serbest ediyor demiyor da onu kendine nispet ediyor. Ayette geçiyor bu. Ve لِأُحِلَّ لَكُمْ, size ben helal etmeye geldim. Demek ki Allah peygamberlerine ben helal ediyorum, ben yasaklıyorum, ben haram kılıyorum deme yetkisini vermiş. Aslında Allah haram kılıyor. Aslında Allah helal kılıyor. Ama peygamberlere mecazen böyle söyleme yetkisi vermiş. Tıpkı bizim Azrail geldi adamın canını aldı, Ali Veli'yi öldürdü dememiz gibi. Veya işte şu doktor şu hastanın hayatını kurtardı falan dediğimiz gibi. Veya şu ilaç bana şifa verdi dediğimiz gibi. Bunların tamamı mecazi ifadeler. Hakikatte Allah bunu yaratan ve yapan Allah'tır. Aynı şekilde Allah Celle Celaluhu ve aleykümselam. Allah Celle Celaluhu peygamberlere ben yasak ediyorum, ben haram ediyorum deme yetkisini vermiştir. Peygamber bu şekilde söyler, size yasaklıyorum der. Mesela bilirsiniz, levlâ en şukka alâ ümmeti lâ amartuhum bis-sivâki inde kulli vudu'in veya salatin. İki rivayette var. Eğer ümmetim ağır geleceğinden çekinmesem her namaz veya her abdestten önce onlara mutlaka misvak kullanmayı emrederdim. Bakın emrederdim diyor. Aslında emreden Allah normalde. Ama kendine bunu nispet ediyor. Bu Kur'an'da ve sünnette olan bir şeydir. Yani peygamberler Allah haram kıldı, Allah helal kıldı dediği gibi ben size yasaklıyorum da der. Bunu Allah vermiş bu yetkiyi. Hakikatte Allah bunu yapan.
Şimdi dolayısıyla Kur'an dışında peygamberimizin aldığı Allah'tan bazı özel bilgiler de var, bazı özel vahiyler de var. Bunun bir delili daha nedir? Tahrim suresidir. Tahrim suresi biliyorsunuz şöyle giriyor. Ey peygamber, niye kendine Allah'ın helal ettiği şeyleri haram kılıyorsun? İşte o biliyorsunuz hanımlar arasında çıkan olaydan dolayı şey yapıyor Peygamber Aleyhisselam. Kendine yasak ediyor bazı şeyleri hanımların sırasıyla alakalı. Sonra Allah diyor ki ve iz eserran nebiyyü ila ba'd ezvacihi hadise. Peygamber kendi hanımlarından bazısına bazı sır sözler vermişti. Kimsenin duymayacağı sır. Fakat diyor o hanımı o sırrı tutmayıp başkalarına anlatınca Allah da peygambere bunu bildirdi. Sonra Peygamber aleyhisselam hanımına bu durumu haber verince, bakın Peygamber aleyhisselam normalde orada yok. Ama onun sırrını başkalarına açtığını peygamber hanımına haber verince ayette şöyle diyor. Men enbeke hâze. Sana bunu kim haber verdi diye hanım şaşırıyor. Bizim gizli yaşadığımız bir olayı sen nereden biliyorsun diye. Onun vahyi bilgisi anlamında sorulama değil. Birinden mi duydun? Allah'tan mı aldın diye ona soruyor. Demek ki peki Allah'ın ona ne bildirdiğini, o sırrın ne olduğunu biz Kur'an'da açıkça görüyor muyuz? Görmüyoruz. Allah sadece şunu diyor. Peygamber bir sır vermişti. O sırrı hanımı tutmadı, başkalarına anlattı. Allah da bu olayı peygambere bildirdi. Sonra Peygamber aleyhisselam hanımına dedi ki niye başkalarına anlatıyorsun? O dedi ki sen bunu nereden öğrendin? Peki biz o sır nedir? Peygamber aleyhisselatü vesselam Allah ne bildirmiş? Bunları Kur'an'da okuyor muyuz? Hayır. Sadece böyle bir olay oldu diyor Allah. Ayrıntısını bilgi vermiyor. Demek ki Kur'an dışında peygamberin aldığı özel başka bilgiler de var. Yani peygamber her aldığı bilgiyi illaki bize ulaştırmakla yükümlü tutulmamış. Bazı gizli bilgiler de var. Veya çevresindekilere Kur'an'da okumayacaksınız bunu. Kur'an namazda okunacak şekilde değil ama Allah'ın böyle bir emri var. Mesela kutsi hadisler buna örnektir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sabah namazını kıldırdı. Buhari'de geçiyor bu. Sabah namazını kıldırdı. Sonra arkasını döndü. Dedi ki Etedrûne mâzâ kâle rabbukum. Rabbinizin size ne söylediğini haber vereyim mi? Biliyor musunuz? Dediler bilmiyoruz ya Resulallah. Söyle. Dedi ki Asbaha min ibadi mu'minun bi ve kafir. Sabahlayan Müslüman kullarımdan kimisi bana inanan olarak sabahladı, kimisi bana kafir olarak. Yani inkar ederek sabahladı. Her kim başına gelen bir olayda falanca yıldızın falanca hareketinden dolayı benim nasibim böyle oldu, o yüzden bana bu geldi dese, o zaman o yıldızlara iman etmiş sayılır, beni inkar etmiş sayılır. Kim başına gelen bir olayda Allah bu şekilde takdir etti, takdiri Allah'a bağlarsa ve zâlike mu'minun bi ve kafirun bil kevâkib, o zaman bana iman etmiş olur, diğer şeylerin reddedicisi olur. Bu gibi hadisler, şimdi bu hadisler Buhari'de geçiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam arkasına dönüp anlattığını sahabeler duyuyor. Bu Kur'an-ı Kerim'de aynen geçiyor mu? Geçmiyor. Demek ki Kur'an'da geçmediği halde Allah'ın peygamberine vermiş olduğu bazı bilgiler söz konusudur. Bunlara vahyi gayrimetluv deniyor. Yani namazda okunmayan vahiyler.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşmalarında vahiy olmayan şeyler de vardır. Mesela yemek hazır mı diye sormuş olabilir. Ama burada bakarız. Meseleyi ikiye ayırıyoruz. Eğer Peygamberimiz bir hüküm söylüyorsa, şu haramdır, şu helaldir, şu yasaktır, şu serbesttir, gelecekte şöyle bir olay olacak diyorsa kesinlikle Allah'tan bildirmedir. Vahiy. Normal bir şey söylüyorsa, yani yemek hazır mı, şöyle oldu mu, sen burada dur. O zaman bu vahiy olabilir de olmayabilir de. Dolayısıyla sahabeler savaş taktikleri konuşulurken, ya Resulallah sizin bu şu anda verdiğiniz bize görev Allah'ın emri mi yoksa sizin şu an kendi düşünceniz mi? Eğer kendi düşüncenizse ben de şöyle bir düşüncem var, değerlendirir misiniz? Diyor. Ama vahiy olsaydı bir şey demeyecekti. Hudeybiye Anlaşması'nda Hazreti Ömer radıyallahu anh biliyorsunuz o anlaşmaları garipsiyor. Yani garipsiyor dediğim içi razı gelmiyor. Neden? Çünkü şöyle kurallar var. Daha Mekke fethedilmemiş. Mekke'nin fethinden önce müşriklerle konuşulurken biliyorsunuz altında mühürleşme yapılırken Muhammedur Resulullah, Allah'ın peygamberi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve Mekkeliler arasındaki bir anlaşmadır yazısında Mekkeliler diyor ki sen niye anlaşmanın altında Muhammedur Resulullah yazdırıyorsun? Allah Resulü Muhammed diye. Zaten biz senin peygamber olduğunu inansak seninle tartışmayız, anlaşmayız. Biz senin peygamber olduğunu kabul etmiyoruz. Anlaşmadan peygamber ibaresini sileceksin. Hazreti Ali radıyallahu anh'a biliyorsunuz sil, silemiyorum ya Resulallah silemem, sil ya Resulallah silemem olayından sonra sen bana göster ben sileyim diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o anlaşmayı altındaki Resulullah ifadesini kendi silmişti. Peki neler vardı o anlaşmada? Zor şartlar vardı. Mesela onlar bizden birini yakaladığı zaman geri teslim etmesi olur. Ama biz onlardan birini yakaladık mı geri teslim edeceğiz. Bunun gibi kurallar vardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh bunu çok garipsedi. Dedi ki ya Resulallah biz hak üzere değil miyiz? Hak üzereyiz. Evet. Peki biz niye böyle anlaşma imzalıyoruz? Aldığımızı geri vermeyelim, şöyle yapalım. Dedi ki bu Allah'ın emridir. Öyle deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh durdu. Peygamber aleyhisselatü vesselam'a gelen şeyin vahiy olduğunu anladığında durdu. Demek ki peygamberlere Allah'ın okuduğumuz kitaptan farklı olarak verdiği vahiy de vardır. Bunun bir delili de şudur. Kendisine hiç kitap verilmemiş peygamberler vardır. Peygamber olmuş, Allah'ın emrini, vahyini almış, kendi peygamber olduğunu öğrenmiş, bazı insanlarla vazifelenmiş vesaire. Ama kendine yeni bir kitap verilmemiş. Mesela İlyas Aleyhisselam. Kendisine bir kitap verilmemiş. Onlar kendinden önceki peygambere gelen kitabı devam ettirmişler veya ona çağırmışlar. Şimdi o peygamber olduğunu öğrendi kendisi. Bazı kişilerle görev, sorumluluk aldı. Buralarda kendisine hiç kitap verilmediği halde ona gelen vahiyler bizim için delildir. Peki madem böyleyse o zaman hadisi şeriflerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sözünün de vahiy olan bölümü varsa, Allah'tan gelen bölümü varsa bizim hadislere bakışımız, açımız nasıl olacak?
Birincisi, biz şöyle inanırız Müslümanlar olarak. Bizim dinde kaynağımız, bir şey yapacağız mı yapmayacağız mı, haram mı helal mi diye kaynağımız dört tanedir. Kitap, Kur'an-ı Kerim. Sünnet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısı, sözleri. İcma, bütün müçtehit alimlerin aynı görüşte birleşmesi, namazların vakitleri gibi. Ve kıyas. Kitap, sünnet, icma, kıyas. Bu dört tane. Bir şey haram mı helal mi diye bakarken ben sadece Kur'an'a bakarım demek, bunu reddetmek. Bunu açıkça söylemiyor adam. Konuşmaların arasında bunu yediriyor. Biz Kur'an-ı Kerim'e bakarız. Sonra hadis-i şeriflere ve sünnete bakarız. Sonra icmaya bakarız. Sonra da kıyasa bakarız. Dört tane. Bu Muaz hadis-i şerifinde geçiyor biliyorsunuz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Muaz İbni Cebel radıyallahu anh'ı Yemen'e vali tayin ettiğinde henüz böyle genç yaşlarında Yemen'e gönderirken ona diyor ki sana bir olay geldiğinde neyle hüküm vereceksin? Bir kitabillah. Allah'ın kitabıyla hüküm vereceksin. İllem tecid fi kitabillah. Baktın ki Allah'ın kitabında sana sorulan meselenin cevabı yok. Bulamadın. O zaman ne yapacaksın? O zaman bir sünneti Resulillah. O zaman peygamberin, yani sizin sünnetinize bakarak cevap ararım. Peygamberimiz devam ediyor Aleyhisselatü Vesselam. İllem tecid fi sünneti Resulillah. Baktın ki peygamberin sünnetinden onu bulamadın. O zaman ne yaparsın? O zaman da ectehidu ra'yi diyor. Görüşümle içtihat eder. Yani Kur'an'ı sünneti bildiğim kadarıyla kendim o meselenin hükmünü vermeye çalışırım. Bu makama da içtihat makamı deniyor. Bu da mezhep alimlerimizin, sahabeden belli fakih ismini almış sahabelerimizin bulunduğu makam. Dinde Kur'an ve sünnette açıkça belirtilmeyen yerlerin hükmünü tespit etme makamı. İçtihat veya istinbat deniyor buna. Peki bizim şimdi konumumuz ne burada? Hepimiz şahidiz buna. Sistematik bir inkar var. Yani adam aslında Allah'ı inkar ettirmek istiyor. Ya da İslam'ı komple inkar ettirmek istiyor aslında. Fakat bunu doğrudan yapamayacağı için tedrici olarak sistematik bir inkara girişiyor. Ne yapıyor? Öncelikle insanların günümüzde yaşayan alimlere karşı olan o saygısını, o güvenini kırmaya çalışıyor. Günümüzde yaşayan alimlere karşı olmadık itibar suikastına giriyor ve helal olan şeylerden bile onlara itiraz ettiriyor. Helal olan yerlerden bile, bırak haramı. Sırasıyla başlıyor. Günümüzdeki alimlerden öncelikle o insanları koparmak, soğutmak. Çünkü bir insan dinini nereden öğrenecek? Günümüzde yaşayan alimlerden, hocalardan veya günümüzde ulaşabileceği davetçiler vesilesiyle asli kaynağına bağlanarak günümüzde yaşayan insanlardan öğrenecek. Onlara olan güveni kırdı. Sonra geçmiş büyüklerimize olan güvenimizi kırıyor. Mezhep alimlerine olan güvenimizi kırmaya çalışıyor. Müçtehitlere, İmam-ı Azam'a, İmam Şafii'ye vesaire olan güvenimizi kırmaya çalışıyor. Daha sonra sahabeye, o hadis-i şerifleri peygamberimizden alıp bize aktaran ravilere karşı güvenimizi kırmaya çalışıyor. Daha sonra doğrudan hadis-i şeriflere ileri giderek peygamberin ağzından bile duysam beni bağlamaz diyecek kadar haşa. Böyle söylüyorlar. Son olarak da Kur'an-ı Kerim'i inkar ettiriyor zaten. Deist falan yapıyor. Yapabilirse ateist yapıyor. Allah'ı da inkar ettiriyor.
Şimdi bu sistematik inkarda hadisleri inkar eden grup şunu diyorlar. Bize tek kaynak olarak Kur'an-ı Kerim yeter. Kur'an-ı Kerim'den başka hiçbir kaynak dini olarak bizi bağlamaz. Bunlara verilecek çok cevaplar var. Verilmiş çok cevaplar da var. Bu hususta çok kitaplarda yazıldı. Çok şükür. Diğer konulardan daha da fazla cevaplar yazıldı bu konuda. Yani Peygamberimizin hadis-i şeriflerinin bizi bağlayıcılığı diye. Sırayla cevapları çok kısa zikredip ondan sonra Neveviye'deki 40 hadise geçecek olursak. İlk başta tek kaynak Kur'an'dır. Kur'an-ı Kerim dışındaki hiçbir bilgi kabul edilemez. Kur'an-ı Kerim dışında ne varsa bunu reddederiz. Kur'an'da olmayan hiçbir şey almam. Dinde de Kur'an'da geçmeyen sözler alınmaz. Sözü kendi kendiyle çelişkilidir. Çünkü neden? Bu sözün kendisi Kur'an-ı Kerim'de var mı? Yok. O zaman sen Kur'an'da olmayan bir söz ve kural uydurmuş oluyorsun. Kur'an-ı Kerim'de olmayan kendi ortaya attığın bir görüşü dinde kabul etmiş oluyorsun. Aslında kendi kendine çelişiyorsun. Hani Kur'an'da geçmeyen sözleri kabul etmeyecektin? Kur'an'da şöyle bir ifade var mı? Kur'an-ı Kerim'de geçmeyen cümleleri almayın diye bir ifade var mı? Yok. Bunu sen Kur'an dışında kendin ortaya koyduğun bir. İkincisi, şiddetli olarak en şiddetli grup, peygamberin ağzından da duysam beni bağlamaz, beni sadece Kur'an-ı Kerim bağlar diyenler. Böyle grup var mı şaşırmayın, var. Çok tehlikeli bir şey. Bu küfürdür. Bu insanı dinden çıkarır. Kesinlikle bu söz insanı dinden çıkarır. Çünkü neden? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı sözler söylüyor. Konuşuyor. Arapça konuşmuyor mu? Konuşuyor. Bunlardan bir kısmına diyor ki bu ayettir, bunu Rahman suresine yazın demiyor mu? Diyor. Dolayısıyla biz Kur'an-ı Kerim'in, Peygamberimizin ağzından Kur'an-ı Kerim de çıkıyor, kendi sözleri de çıkıyor. Biz hangisinin Kur'an ayeti, hangisinin Peygamberimizin sözü olduğunu da nereden biliyoruz? Yine peygamberin beyanıyla biliyoruz. Peygamber Aleyhisselam diyor ki az önce söylediğim ve okuduğum şeyi işte nereye yazacaksınız mesela? Bakara suresine yazacaksınız. Aslında Kur'an'ın ayetlerinin ayet olduğunu da yine biz peygamberin beyanıyla öğreniyoruz. O zaman ben peygamberin beyanını hiçbir şekilde kabul etmem deyince aslında yine kendisiyle çelişip Kur'an'da reddetmiş oluyor. Bu da çok tehlikeli bir hata ve insanı dinden çıkaran bir sözdür. Bunun bir altında şu var. Ben hiçbir hadise inanmam. Peygamberin ağzından duysaydım inanırdım ama peygamberin ağzından duymadığım için inanmam diyenler. Burada ravileri kötülüyor. Yani peygamberden duyup bize aktaran o kıymetli insanları kötülüyor. Burada da iki tane itiraz yöntemi vardır. Bir, eğer hadisler gibi güçlü metinlere de güvenmiyorsan dünyada güvenilecek hiçbir metin yoktur. Hangi tarihi olaya bakarsanız bakın, mesela herhangi bir kitapta falanca bir savaş anlatılıyor. Hadis-i şeriflerin ondan daha sağlam yollarla bize aktarıldığını görürsünüz. Metnin sahibine olan aitliği. Şimdi falanca yılda falanca savaş yapıldı. İki tane komutan birbirine ordusunu yürüttü. Şöyle oldu böyle oldu diye anlatılan tarihi kıssalar mı daha sağlam ve güçlü? Yoksa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hakkında anlatılan hadis-i şerifler mi? Peygamberimiz hakkında anlatılan hadislerde tarihi metinlerde aranmayan bir sürü şartlar aranıyor. Bunlardan 5 tanesi meşrudur.
Birincisi, bize peygamberden bir hadis geliyorsa alimlerimiz onu kabul etmeden önce bakıyor ki bu ravilerin arasında eksik var mı? Her biri tarihi olarak birbirine değiyor mu? Yani ben bir tane hadis-i şerifi gördüm. O en son bize kimden gelmiş? Sonra o kimden duymuş? O kimden duymuş? O kimden duymuş? Bu silsile arada kopukluk olmadan tamamen gidiyor mu? Buna senette ittisal diyorlar. İttisali senet diyorlar. Senet kopukluk olmadan bağlı olacak. Yetmez. Bütün raviler adil olmalı. Ne demek adil? Dini ve şahsi yaşantıda herhangi bir kusurdan, günahtan uzak olmalı, bilinmemeli. Bu kusur ve günahın derecesi var. Mesela şöyle. Bir ravi var o grubun içerisinde ama Müslüman değil. Adaleti düştü. Bir ravi var o grubun içerisinde ama yalanla biliniyor. O adaleti düştü. Bir ravi var o grubun içerisinde kişiliği zedeleyici hallerden çekinmez. Bu adam belki günlük hayatında bizden daha güvenilir. Çok güvenilir hem de. Ama hadis alanında ondan bile gelen hadislere bir soru işareti koyuyorlar. Zayıf grubuna katıyorlar. Raviler adil olacak. Dini yaşantıda günahla, yalanla falan filan bilinmeyecek. Namaz kılmıyor mesela. Adaletine zarar gelir. Daha sonra bütün raviler bağlantılı oldu, adil oldu. Ondan sonra bütün ravilerin ne olması gerekir? Zabıt. Yani ezberlediyse ezberinde, yazdıysa yazısında hatadan, sürekli böyle gafletten, sürekli unutmaktan korunmuş olması gerekir. Yani onun hadisine soru işareti koyuyorlar. Daha sonra bütün raviler zabıt olduktan sonra hadisin şazlıktan korunmuş olması gerekir ve hadiste illeti kadiha dediğimiz gizli sıkıntıların bulunmaması gerekir. Bu beş şarttan geçmedikçe biz bu hadisi peygamberimizin sözüdür diye aktaramıyoruz. Şu anda peygamberimizin sözüdür diye aktarılan hadislerin hepsi bu beş şarttan geçmiş. Sahih hadis grubuna girmiş. Dolayısıyla gençler garibim zannediyor ki peygamberin sözüdür diye ne anlatıldıysa alimler almış. Sonra bana kulaktan kulağa oyunuyla cevap veriyor kendince. Diyor ki kulaktan kulağa oynadık. Buradan yanlış çıktı, o zaman hadisler güvenilmez diye. Son derece hatalıdır teknik açıdan. Bu birinci itirazımız. İkinci itirazımız hadisleri inkar eden ravilerden dolayı sen bana ravinin rivayetinde güvenmemenin sebebini ispat etmelisin. Yalanı mı var, neyi var, bunu ispat etmelisin. Bir alt grup hadislere ben inanırım ama akla ters veya örfe ters şeyler var, o yüzden inanmıyorum diyenler. Yani akla ters derken ki kastı da farklı. Mesela bazı mucizevi olaylar görmüş. Ayın yarılmasıyla alakalı bir şeyler görmüş mesela. Bu diyor ki akla ters, dolayısıyla bu hadisler kabul edilmez diyor. Halbuki akla ters değil, akla mümkün. Fakat adeten imkansız. Harikul ade bu demek. Adeti yırtan olay, olağanüstü olay. Doğru, olağanüstü. Ama Kur'an-ı Kerim'in inişi, meleklerin inişi, kıyametin kopuşu, bunlar da olağanüstü olay. Dolayısıyla Allah'ın mucizeler yaratması, İbrahim Aleyhisselam ateşte yanmaması, Kur'an-ı Kerim'de geçen bütün olaylar, bunlar da olağanüstü olay. Ancak hadis olsaydı onları reddederdi. Hadis olmadığı için, ayet olduğu için reddetmiyor. Onlara farklı yorumlar buluyor. Bir de şöyle garip insanlar görürsünüz. Mesela siz bir olay anlatıyorsunuz. Size diyor ki Kur'an'da var mı bu olay diyor.
Şimdi ona bakarsan Kur'an-ı Kerim'de namazın kaç rekat olduğu filan da yazmıyor da ona geleceğim şimdi. Kur'an'da bu olay var mı? Yok diyorsunuz, o zaman kabul etmem diyor. Aynı adam Kur'an'da açıkça geçen hırsızın belli şartlarla elinin kesilmesi cezasını okuyor ya. Buna da diyor ki o anlamda değil. Hırsızın elini kesin değil. Hırsızın hırsızlık yapma imkanını ortadan kaldırın demek. Sen zaten Kur'an'da ben sana göstersem de kabul etmiyorsun. Şimdi Kur'an'da var mı dedin az önce. Kur'an'da olan olay gösteriyoruz. Buna da diyorsun ki o anlamda değil. Dolayısıyla göstersek de zaten kabul etmiyorsun. Ya boşuna Kur'an'da var mı deme. Olsa da inkar edeceğim diye açıkça söylemen gerekir. Sonra bir alttaki grup, bunlar da dediğim gibi akla aykırı olduğu için ben reddediyorum veya adete aykırı olduğu için reddediyorum. İşte kadınların sünnetinden bahsetmiş de falan filan olmuş da bu doğru mu? İşte eşekler şeytanı görünce anırırmış da o yüzden bu hadis akla uygun mu filan. Bunlar hadisleri reddederken, Kur'an-ı Kerim'i kabul ederken aradaki dengeye bakın. Hadisleri reddederken böyle bir ateistin Kur'an'ı inkar edişi gibi inkar ediyorlar. Kur'an'da bazı olaylar gösteriyorsunuz. Hızır Aleyhisselam'ın hatta izâ lakiya gulâmen fekatelehu. Hızır Aleyhisselam'la beraber Musa Aleyhisselam bir tane çocuğa karşı rast geldiler. Hızır Aleyhisselam onu öldürdü. Ayette geçiyor bu. Sebebi işte ben bunu kendi emrimden yapmadım, Allah'ın emriyle yaptım diyor ama adam bunun hakkında yorum yapıyor. Bu işte Kur'an'da var ama şu manada şu manada. Dört evlilik meselesi. Kur'an'da geçiyor, onu kabul ediyor. Hadis olarak gelseydi kabul etmeyecekti. Hızır Aleyhisselam'ın olayı hadis olarak gelseydi kabul etmeyecekti. Birçok olay Kur'an'da geldiği için kabul ediyor, hadis olarak gelseydi kabul etmeyecekti kesin. Dolayısıyla biz onlara şunu söylüyoruz. İnkar etmenin belli bir yöntemi olur. O yönteme uyarsa zaten alimlerimiz almamış. Alimlerimiz bu hadis sahihtir, bu hadis hasendir, bu hadis zayıftır, bu hadis uydurmadır diye zaten ayırmış. Dolayısıyla biz de bütün peygamber adına ne varsa, hatta ayet bile uydurmamış bir insanlar. Ayet bile uydurmuş, onu alıyor muyuz? Almıyoruz. Bunlar girişimiz. Buyurun. Evet. Belli bir miktarını seçmiş diyorsunuz.
50-60'lara kadar düşürüyor, ayıklıyor.
Evet.
Getiriyor onları en sağlamları.
Aynen öyle. Hadis-i şeriflerden alimler çok seçmece yapmışlar. Bunların hepsini sahih dememişler. Seçmişler, süzmüşler. Son olarak diyorlar ki son itirazımız hadisler 200 sene sonra yazılmış peygamberimizden. O yüzden biz kabul etmiyoruz diyorlar. Son derece tutarsız bir itiraz. Neden? Çünkü birincisi peygamberimizden sonra yazılması sıkıntıysa Kur'an-ı Kerim de peygamberimizden sonra kitap haline getirilmiş. Peygamber Aleyhisselam zamanında kitap halinde değildi. Dağınık metinler halindeydi. Farklı farklı materyallere yazılmış. Biliyorsunuz Tayyar Altıkulaç'ın Mesaif-i Kadime diye bir tane kitabı var. Eski musafları, özel eski Diyanet İşleri Başkanı'ydı, geziyordu. 80 kiloluk Kur'an-ı Kerim musafı. 80 kilo Kur'an-ı Kerim musafı ne demek biliyor musunuz? Sahabe döneminde yazılan materyaller. Adam şey zannediyor, cep boyu Kur'an-ı Kerim gibi cebine koyup gezdireceksin zannediyor. 80 kiloluk musaf vardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında özellikle kağıdın kullanımı yaygınlaşınca Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında nuskalar çoğaltılmaya başlanıyor. Her belgeye gönderiliyor. Şimdi soru, Peygamberimiz zamanında çoğaltılmadı diye sıkıntı mı?
Peki şöyle diyebilir. Peygamberimiz zamanında yazılmıştı Aleyhisselatü Vesselam, sonra kitap haline getirildi. Hadisler de aynıdır. Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh sahabedir. Onun çok güzel bir kitabı var. Es-Sahifetus Sadika. Böyle bir kitabı var. Burada 1000 kadar hadis-i şerifi yazmış Peygamberimizin emriyle. Hatta ona demişler ki sen her sözü yazma. Peygamberimiz bazen kızar, bazen mutlu olur. Her sözü niye yazıyorsun? Peygamber Aleyhisselam diyor ki sen benden duyduğun her sözü yaz. Çünkü kızgın da olsam bu ağızdan hak dışında başka bir şey çıkmaz. O bize özel. Biz kızınca şeyimiz kaçıyor. Bizle alakalı bir sıkıntı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da öyle bir şey yok. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan 90 sene kadar sonra yaşamış Ma'mer İbni Raşid diye bir alemin kitabı var. 1600 kadar hadis yazmış içerisinde. El Cami isminde. Bak Peygamberden 80-90 sene sonra yazılmış kitaplar var. Hadis kitapları. Hiç 200 sene, 150 sene değil. O 200 sene, 150 sene bizim alıştığımız tarzda hadis kitabı. Ondan önce elimizde hadis metinlerimiz var sapasağlam. Dolayısıyla bu da itiraz olarak da geçersiz.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Habibullah.